Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çayınızın yanına veya kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak, çayınız demlenmeden hazırlayabileceğiniz, maya olmayan, bekleme olmayan nefis kıyır kıyır kaşarlı poğaça tarifim var. Pastanedeki poğaçaları aratmayan nefis bir poğaça tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. İlk olarak uygun bir kabımın içerisine 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı, 1 adet yumurta, 125 gram eritilmiş tereyağı veya margarin, ben tereyağı kullandım arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Çırpıcım ile malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırıyorum. Bu poğaçaya tereyağı çok yakışıyor arkadaşlar. Sizlere de tereyağı ile yapmanızı tavsiye ederim. Malzemelerimin hepsini karıştırdıktan sonra içerisine bir paket kabartma tozu ve artık unumu ilave etmeye başlıyorum. İlk aşamada ben 1 su bardağı unumu içerisine ilave ettim ve çırpıcım ile yoğurma kıvamına gelene kadar karıştırdım. Bu arada unum eledim arkadaşlar, eleyerek kullandım. Bu aşamaya gelene kadar karıştırdıktan sonra unumun yarısını da ilave edip artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unumu kontrollü bir şekilde ekledim. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Hamurumuzun içerisine eklemiş olduğumuz malzemelerdeki ufak tefek değişikliklere göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Ben toplamda 4,5 su bardağı kadar un kullandım. Hazırlamış olduğum hamurumun kıvamı bu şekilde. Hazırlamış olduğum hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Silindir şeklini verdikten sonra hamurumu 3 eşit parçaya bölüyorum. Her bir parçayı alıyorum ve tekrar düzeltiyorum. Düzelttikten sonra her bir parçayı da 5 eşit parça olacak şekilde bu şekilde bölüyorum. Ben bu şekilde bezelediğimde eşit parçalara ayırdım arkadaşlar. O yüzden bu şekilde bezeledim. Sizler dilediğiniz şekilde beze yapabilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda 15 adet poğaça elde ettim. Bezelerimin hepsini hazırladım ve bir tanesini alıyorum. Elimle bir miktar düzelttikten sonra tezgahımın üzerine koyuyorum. Elimle bu şekilde açıyorum. Tezgahıma veya elime kesinlikle yağ sürmedim. Ele yapışmayan bir hamur zaten arkadaşlar. İçerisine dilimlemiş olduğum kaşar peynirimden koyarak üzerini bu şekilde kapatıyorum. Üzerinin tamamen sıkı bir şekilde kapandığından emin oluyorum. Ve şekil verdikten sonra poğaçalarımı bir kenara alıyorum.
Bütün poğaça hamurum bitene kadar bu işlemi uygulamaya devam ediyorum. Ben bu şekilde hazırladım. Sizler isterseniz yuvarlak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten şekil vermesi çok kolay, hazırlaması çok pratik, nefis bir poğaça tarifi. Ben poğaçalarımı kaşarlı hazırlamayı tercih ettim. Sizler isterseniz sucuk veya pastırma ile de hazırlayabilirsiniz. O şekilde de gayet güzel olacaktır. Poğaçalarımın hepsini hazırladım. Bu arada 4 yemek kaşığı pekmez ve 2 yemek kaşığı suyumu karıştırdım. Hazırlamış olduğum poğaçalarımdan bir tanesini alıyorum ve önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama güzel bir şekilde batırıyorum. Daha sonra pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine diziyorum. Bütün poğaçalarımı aynı şekilde önce pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş susama batırıyorum. Susamımı kendim hazırladım arkadaşlar. İsterseniz hazır kavrulmuş susam da alabilirsiniz. Susamımı kavururken tavama asla yağ koymadım. Yaklaşık 2 su bardağı kadar susamı tavamın içerisine aldım ve orta ateşte sürekli karıştırarak kavurdum. Bu tarif için 1 su bardağına yakın kavrulmuş susam yeterli olur. Poğaçalarımı hazırladım ve fırın tepsimin içerisine dizdim. Daha sonra üzerine keskin bir bıçak ile bu şekilde 2 tane olacak şekilde çizikler atıyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda altı ve üstü güzel bir şekilde kızarana kadar pişirelim. Herkesin fırını değişiklik gösterdiği için kontrollü olarak pişirmenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi poğaçalarım kabardı ve çok güzel bir şekilde piştiler. Bu aşamada poğaçalarımı çıkarttım ve servis tabağımın içerisine aldım. Sizlere poğaçamın iç görüntüsünü de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dışı kıyır kıyır, içi yumuşacık, pastane poğaçası tadında nefis bir kaşarlı poğaça oldu.
Çayınız demlenene kadar hazırlayabileceğiniz, kahvaltı sofralarınızı da çok hızlı ve çok pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz, mayasız, bekleme olmadan yapabileceğiniz nefis bir poğaça tarifi. Daha önce denemediyseniz kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz.